Herkese merhaba, ben psikolog Mihriban Ecem Aşılıoğlu. Hepiniz benim buralara hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu pandemi süreciyle alakalı olacak. Pandemide aile içi iletişimi konuşacağız. Aile içi iletişim. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Pandemiden önceki aile içindeki iletişimimizle maalesef ki pandemiyi yaşadıktan, hala yaşıyoruz ki bunu. Yaşadıktan sonraki iletişimimiz ne yazık ki farklı. Aile içerisinde bu iletişimi güçlü tutan da ancak güçlü tutamayıp kopan ailelerde görüyoruz. Aile içerisindeki bireylerin bir şekilde kendi alanlarına çekildiğini ya da sadece sosyal olarak bir evin içerisinde birbirimize tutunmamız gerektiğini bildiğimiz noktada da birazcık daha birbirine bağlı aileler ortaya çıktığını görebiliyoruz. Şimdi ben bu videoda size aile içerisindeki iletişimimizi nasıl birazcık daha kuvvetlendirebiliriz? Böyle küçük önerilerde bulunacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi pandemi süreci maalesef hepimizi çok çok kötü etkiledi. Ailelerimizde, aile yapımız, aile iletişimimiz de maalesef ki bundan nasibini almış oldu. Şimdi biz neler yapabiliriz? Bir bunları konuşalım, bir bakalım bunları yapıyor muyuz ya da yapmıyor muyuz? Nerelerde eksik kalmışız? Bize şöyle geliyor ki sosyal çevre sadece bizim evimizin dışındaki çevre, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, iş yerimizdeki kişiler ya da işte sosyalleşmek deyince bazen şunu bile düşünüyoruz. Tek başıma gittim, bir kahve içtim, kitap okudum. İşte garsonla o iletişim bile bize bir sosyallik katıyor gibi geliyor ve biz şu anda bunların kıymetini birazcık daha fazla anlamaya başladık. Çünkü neden? Çok fazla evlerimize kapandık, çok fazla iletişimi kestik, çok fazla kopmalar yaşadık. Kendimize kurduğumuz o sosyal çevreden ailemiz bizim en büyük sosyal çevremiz olmaya başladı. Aile içerisindeki iletişimi kopuk olan aileler ne yazık ki zannediyorum ki yani buradan birazcık daha fazla nasiplendiler. Çünkü aile içerisinde, bir evin içerisinde çekirdek ya da büyük aile hiç fark etmez, bir şekilde iletişim kurulamıyorsa pandemiden önce de pandemi bunu birazcık daha ne yaptı? Herkes kendi odasında, herkes kendi köşesinde, herkes kendi alanında vakit geçirmeye devam etti ve ortak noktada buluştuğumuz tek yer neresiydi? Sofralarımız, yemek masaları ki orada da iletişimler ne yazık ki çok çok az oluyor. Pandemi birbirinden kopuk aileleri birazcık daha ayrıştırmış olabilir. Şimdi birazcık önerilerde bulunalım ve bakalım nasıl düzeltebiliriz bunu. Şimdi ilk olarak şunu yapabiliriz. Bir evin içerisinde herkesin sorumlulukları olabilir.
Herkese yapabileceği sorumluluklar yüklemek aslında bir evin içerisinde sosyalleşmenin de ilk adımı ve aradaki bağı kişilerde bireysel sorumluluklar olarak da algılanmasına neden olabilir. Kendinize aile içerisinde herkesin yapabileceği sorumluluklar verebilir ve herkesin bu sorumlulukları yapmasını bekleyebilirsiniz. Yapılmadığı takdirde de haftada bir, ben hep böyle öneriyorum. Yani haftada bir herkesin uygunluğuna göre bir masada oturup güzelce aile planlaması. Bu sorumluluk neden yapılmadı? Bu sorumluluk sana uymadı mı? Bu sorumluluk sana ağır mı geldi gibi sohbetler dönebilir. Böylece hem karşımızdaki kişiye, o kişi kim olacak? Eşimiz ya da çocuğumuz olacak. Artık evin içerisinde anne babamız varsa ya da farklı akrabalarımız varsa onlar da olacak. Onu daha iyi anlamamıza, onunla aramızdaki bağın kuvvetlenmesine sebep olacak. İkinci olarak da şunu yapabilirsiniz. Bir aile etkinliği. Aile etkinliği nedir? İşte kütüphane çok dağılmıştır. Hadi bu pazar hep birlikte kütüphaneyi düzenleyelim. Bahçemiz vardır. Hadi bugün bahçemizi yeniden düzenleyelim. Ne yapabiliriz bir bakalım, konuşalım. Hep birlikte bir aile etkinliği. Çünkü neden? Çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Çok fazla dışarıda aktivite yapamıyoruz. O yüzden evimizin içerisinde hepimizin yapabileceği aktiviteler inşa edebiliriz. Aktiviteler insanların birbirine daha fazla yakınlaşmasını sağlayacaktır ve aradaki bağı kuvvetlendirecektir. Aile içerisindeki iletişiminizi arttırıcı bir rol üstlenecektir evde bir etkinlik oluşturmak. Arkadaşlar şunu sakın düşünmeyin. Şu an beni kim izliyorsa anneler, babalar, çocuklar. Ya bizim evde etkinlik yapılmıyor hocam. Yani annem yapmaz, babam yapmaz, şunu istesek o yapmaz, bu yapmaz, benim çocuklar bundan hiç anlamaz. Böyle düşünmeyin. Ne kadar istekli davranırsanız, ne kadar bunu severek yapmak istediğinizi gösterirseniz ve ne kadar karşı tarafın da fikirlerine saygı duyduğunuzu, lütfen dikkat edin buna. Karşınızdaki kişi çocuğunuz, evet, sizden küçük, evet, sizin kadar tecrübeleri de yok, evet, ama onun da saygıya, onun da fikirlerinin gündeme geldiğinde bunları severek onunla birlikte yapacak bir ebeveyne ihtiyacı var. O yüzden bunları düşünmeden saygı, sevgi çerçevesi içerisinde istekli bir pozisyonda kendinize bir aile etkinliği inşa edin ve lütfen bunun temelinin sağlam olduğuna da dikkat edin. Üçüncü olarak şunu yapabiliriz arkadaşlar. Ben genelde şunu öneriyorum. Çocuklarımız ya da anne babalarımız artık çok az kitap okuyorlar maalesef. Genel bahanemiz de hep şu oluyor. Ya hocam vaktim yok. Yani gerçekten vaktim yok. İştir, güçtür, evin işidir, çocuklardır. Çocuklarda da hep şöyle, hocam okul, sınav, dershane, şu kurs, hocam hiç vaktim yok. Ama gün içerisinde ne yazık ki 2-3 saat bilgisayarda oyun oynamaya, sosyal medyada vakit geçirmeye, işte o ne yapmış, bu ne yapmış dedikodusu yapmaya hepimizin vakti var. Lütfen Kitap okuyan çocuklar yetiştirmek adına pandemi sürecini birazcık daha fazla değerlendirebilirsiniz. Bunu üçüncü madde olarak ayrı söylüyorum. Bir önceki maddeden ayrı ifade etmek istiyorum. Çünkü kitap okumak aile içi iletişimi güçlendirici bir etkinlik olmaktan ziyade gerçekten aklı hür, vicdanı hür, aydınlık fikri olan ve güzel şeyler düşünüp üretme düşüncesiyle, güzel şeyler düşünüp üretme hissiyle atılımlar yapabilecek çocukları yetiştirebilmeniz için bir adım olacak. Bir aile ortamında kaç kişi olduğunuz hiç önemli değil. Herkes sevdiği bir kitabı alıp gün içerisinde bir saat belirleyip kitap okuma, yani 40 dakika, 45 dakika hep birlikte kitap okuyup daha sonrasında okuduklarınız belki heyecanlı gelir, birbirinize anlatırsınız. Kitap almaya birlikte gidersiniz ve bu birazcık daha fikirlerinizin de ortaya çıktığını gösterir. Çünkü neden? Okuduğumuz kitaplar birazcık daha bizi yansıtacaktır ve aile içerisindeki bu iletişimi kuvvetlendirmede rol oynayacaktır. O yüzden kitap okumayı lütfen böyle aklınızın bir köşesine yazın ve yapabileceğiniz, kendinize ve geleceğiniz için yapabileceğiniz en güzel şey olduğunu unutmayın. Aile içi iletişimimizi kuvvetlendirecek başka bir öneri de şu olabilir arkadaşlar. Aile toplantıları. Aile toplantılarını şu şekilde dizayn edebiliriz. İşte bir masanın etrafında oturarak ya da işte salonda herkes kendi köşesine oturur. Sonrasında bu haftalık gündemimiz nelerdi? Baba sen ne yaptın? Anne sen bu hafta ne yaptın? Evimizle ilgili bilmemiz gereken şeyler neler? Ya da çocuklara haftan nasıl geçti? Derslerinle ilgili bir problemin var mı? Gönderdiğimiz kursta bir şey oldu mu? Memnun musun? Bu seni yansıtıyor mu? Gibi birbirinizin haftalık düşüncelerini aldığı, evinizin genel gidişatıyla ilgili herkesin fikir beyan edebildiği bir toplantı dizayn edebilirsiniz. Ki bu hem aile içerisindeki toplu iletişimi kuvvetlendiren hem de aile içerisindeki her bireyin ayrı ayrı birbiriyle iletişimini kuvvetlendiren, aradaki bağı gerçekten birazcık daha sıkılaştıran bir öneri olacaktır. Neden? Biz genelde şunu düşünüyoruz. Anne babalar diyor ki aman evin şu durumunu çocuklara söylemeyelim. Ya da çocuklar diyor ki ya ben bu kursa beni gönderdiler ama hani ben memnun değilim, bana hitap etmiyor. Ama yine de annem babam gönderdi, şimdi çok uğraştı, onlara ben bir şey çaktırmayayım diyoruz. Böyle bir şey yok. Bunları kendinize yapmayın. Ne oluyorsa evin içerisinde güzel bir üslupla, güzel bir dille ifade edebilin. Çocuğunuza, eşinize, Çocuklarınızla anne babalarına hayatlarındaki her şeyi bir noktaya kadar anlatabiliyor kıvamda olsun ki aranızdaki iletişim bir pamuk ipliğine bağlı kalmasın. Herhangi bir şeyde böyle kopup ayrışmalar yaşamayın. Birbirini anlayan, birbirini dinleyen aileler ne yaşıyorlarsa yaşasınlar devamlı sıkı bir bağ ile birbirlerine bağlı oluyorlar. Ancak birbirini dinlemeyen, dinlemeyi bilmeyen, o küçüktür, o büyüktür, o anlamaz diye birbirlerinin fikirlerine saygı göstermeyen aile bireylerinin bulunduğu bir aile içerisinde ne yazık ki pamuk ipliği dediğimiz şey işte en ufak bir şeyde bir kopma, ayrışma, ben onu sevmiyorum, o beni anlamıyor, ben gideceğim buradan, artık beni bırakın gibi şeyler yaşanıyor. Lütfen bunu da gündeminize alın, taşıyın. Haftada bir gün aile bireylerini dinleyebileceğiniz ve saygı çerçevesi içerisinde her fikre evet doğru olabilir anlayışıyla yaklaşabileceğiniz bir ortam oluşturup kendinizi ve ailenizi tanımaya çalışın. Dedik ki yani pandemi süreci maalesef ki bir şekilde sosyalleşmenin önüne geçti. Ancak evde vakit geçirirken ya da kısıtlı zamanlarda dışarıda olduğumuzda bile vakit geçirirken yapmamız gereken çok çok fazla şey var. Eve kapandığımız saatlerde işte televizyondur, internettir ya da herkesin kendi köşesine çekildiği aile yapıları oluşturmak yerine bu süreyi birbirimizin sosyalleşme için, birbirimizin sosyallik araçları olarak kullanırsak birbirimizi aynı evin içerisinde bence çok iyi bir noktaya gelmiş olacağız. Bir sonraki videomuzda da pandemi sürecindeki ikili ilişkilerden bahsediyor olacağım. Umarım bu öneriler aile içerisindeki iletişiminizi kuvvetlendirir ve umarım ki pandemi sürecinden sonra da devam ettirebilir düzeyde bir bağlılık gösterirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.